Hepinize merhaba, Tuğra ben, on ikinci sınıf öğrencisiyim. Bugün size yaptıklarımı anlatacağım. dokuz saatlik bir çalışma var. Ama iki saat kırk beş dakikası T Y T denemesiydi. O yüzden şöyle bir fonksiyon tanımladım kendim için. D bir yazdığım zaman iki saat kırk beş dakika düşebiliyoruz. Ama ben sayarım bunu çalışmadan çünkü problem, paragraf, sosyal, fen çözmüş oluyorum yani. Bayağı T Y T'de zeka seviyesini de arttırıyor yani. Şöyle deneme burada. Bunu okulda uyguladılar. Matı zordu. O yüzden zamanım yetmedi. Ben hep e, edebiyat, e, fen, ya daha doğrusu fen, edebiyat, mat, sosyal diye çözerim. Matın sonundaydım. Geo'ya bakıyordum. Sosyali yapmadığımı fark ettim son on dakikada. Speedrunladım. O yüzden Geo'ya hiç bakamadım. Geo zaten artık iyice kötüleşti. Geo başlıyorum haftaya. Kaynağı haftaya alacağım için. Şu A Y T Fen'e bir adapte olalım. Bu böyleydi. Paragrafıyla sosyali kolaydı. Feni de ortaydı. Yani yetmiş neti geçerim inşallah. Çünkü M S U'da geçemeyeceğim gibi. O kadar çalıştığımız şey yani. Olsun. M S U'da da ucu ucuna geçiyorum herhalde. Şuradan iki tane e, fizik denemesi çözdüm. on beş soru geliyor. Şuradan da. Biyolojiden de. Bunları okulda halletmiş oldum. Okulda hallettiğim bir şey daha var. Kimya organiğe devam ediyorum. Alkenler başladım, bitirdim. Görkem Şahin'den iki video baktım. Burada da dört tane alken testi vardı. Hepsini yaptım. Evvelsi gündü galiba. Alkanlar bitmişti. Yarın da e, biraz daha fazla basarım. Böyle e, aromatik bileşikleri falan yaparım herhalde. Bu böyle gidiyor. Biyoloji kaynağım var artık. Arkadaşa selam olsun, bana verdi kendisi. A Y T, T Y T birlikte karışık. Eski basım galiba. Çünkü yenisinde sadece A Y T olanı da var. A Y T'sini çözeceğim. T Y T tekrar yaptığım zaman çözerim. Sonra Görkem Şahin'den iki tane fizik videosu izledim. Soruları bayağı hatırladım. Ya bu tekrar oluyor benim için. Hatırlamak gibi bir şey ol- olmuyor aslında yani. Bayağı unutmuşum da. Baktığımda bildiğim şeyleri tekrar öğrenmiş oluyorum yani. Ee, düşey doğrultu masa üzeri. Yarın da eğimlisine geçeceğim herhalde. Biraz daha gaza basmam lazım. Çünkü on birinci sınıfın fiziği çok uzun. Elektrik falan da var. Modern fizik okulda ona da bakmam lazım. Neyse o öyle oldu. Başka ne yaptık? Biyoloji. Biyolojide bitkilerin e, yapı kısmının hepsine baktım. Yarın madde taşınması, hormonlara falan, hareketlere falan başlayacağım. E, kök vesaire, parenkima, onlar bitti. Ama daha çözmedim. Bunu okulda çözeceğim yarın. Okulda da A Y T denemesi uygulanacak. Orada da D iki fonksiyonuyla <laughs> üç saat düşeceğiz.
Böyleydi. Bir de tabii Eyüp B Mat var. Gittiği kadar yap dedim kendime. E, saat de on iki oldu artık. Yeter. Şuraya kadar geldim. Dördüncü videonun yarısındayım. Yarın da polinom bölmesinde onuncu videoya kadar gelirim herhalde. Daha verimli geçeceğini düşünüyorum Cuma olduğu için. Cuma'da bir keramet var. Benim hep daha iyi geçiyor yani Cumalarım. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve hafta sonu M S Ü yorumu da yapmaya çalışacağım yani. Orta seviye bir öğrencinin gözünden.